İ'tezeltumuhum, hani onlardan ayrılmıştınız. İ'tezele iftial babında bir kelime. Kelimenin aslı azil, ayrılmak. İftial babında dönüşlü oluyor. Kendi kendinize, kendinizi onlardan ayırt etmiştiniz, çekilmiştiniz. Ve ma ya'budune, ve o şeyden de ayrılmıştınız ki onlar ibadet ediyorlar. Yani onların ibadet ediyor oldukları şeyden de illallah, Allah'tan başka, Allah'ın dışında kendilerine kulluk ediyor oldukları şeyden de ayrılmıştınız o toplumun. Fe'vu, öyleyse o halde fe'ye bağla, çekilin, sığının, ilel kehfi, mağaraya, mağarayı barınak yapın, ev haline getirin. Yenşur, yaysın, lekum size, rabbukum Rabbiniz, min rahmetihi rahmetinden yaysın ve yuheyyi ve kolaylaştırsın. Lekum sizin için, min emrikum işinizden yana, mirfekan mirfakı kolaylaştırsın. Dostluğu, arkadaşlığı faydalı olan, evet, hadel emru refikun bike veya ev aleyke demek faydalı manasında, faydayı, işlerinizi verimli hale getirsin anlamına geliyor. Refik da dost demek bildiğiniz gibi. Ve tera şemse, güneşi görürsün. İzâ talaat, doğduğu zaman, tezaveru an kehfihim, onların mağarasından zatel yemini, sağ tarafında, sağ yanda, tezaveru meyleder. Meylettiğini görürsün. Sağ taraftan. Ve izâ garebet takriduhum, battığı zamanda gurb, takriduhum onları zâte şimal, sol tarafta, sol yanda makaslayıp geçer anlamında. Onları takrid, darada takrid borç anlamına geliyor. Takriduhum onları kesmek anlamına geliyor. Onları keser. Yani makaslayıp geçmek manasında.
Evet, onları sol taraflarından makaslayıp geçiyor. Geçtiğini görürsün. Ve hum onlar fi fecvetin minhu. Ve hum ve onlar fi fecvetin açık bir alanda, geniş bir yerdeydi. Minhu ondan dolayı, yani o mağaranın içerisinde geniş bir alanda idiler. Zalike işte bu min ayatillahi Allah'ın ayetlerindendir. Men kim, kimi yehdillahu Allah yol gösterirse ona, fehuve ve o işte o el muhtedi doğru yolu bulandır. Ve men kimi de yudlil dalalette bırakırsa felen tecide bulamazsın, bulamayacaksın lehu ona veliyen bir veli, mürşiden yol gösterici bir sahip, bir dost ona bulamazsın, bir veli bulamazsın. Ve tahsubuhum onları zannedersin, hesap edersin demek, zannedersin demek. Eygazan uyanık zannedersin. Ve hum onlar rukudun uykudadırlar. Oysa onlar uykudadırlar. Yani onlar uykuda olduğu halde onları uyanık zannedersin. Ve nukallibuhum onları çeviririz. Zâtel yemini sağ tarafa ve zâtel şimali ve sol yana, sağ ve sola onları çeviririz. Ve kelbuhum ve onların köpekleri de basitun uzatmıştır, uzatandır. Zira'ayhi ayaklarını bil vasili eşiğe. Ön ayaklarını köpekleri de yani ön ayaklarını eşiğe uzatmıştı. Levittala'te aleyhim eğer onları görseydin, onlara muttali olsaydın, le velleyte minhum firaren onlardan geri dönerdin korkarak geri dönerdin, yani onlardan kaçardın. Ve le mulite minhum ru'ben onlardan dolayı korku duyardın, korku dolardın, müli'e demek. Korkmuş olduğun halde arkanı dönüp kaçardın onları görseydin. Yani canlı bir şekilde onlar sanki bakıyorlar, seni görüyorlar zannederdin. Oysa onlar uyuyorlar. Ve kezalike işte böylece bu şekilde be'atnahum onları uyandırdık, kaldırdık. Li yetesaelune birbirlerine sormaları için beynehum aralarında gale dedi. Gailun bir söyleyen minhum onlardan bir söyleyen şöyle dedi.
Ne dedi? Kem lebittum, ne kadar kaldınız? Kaç kaldınız? Yani kaç, ne kadar kaldınız demek. Kaç gün, kaç saat, kaç gece, kaç ay, kaç sene. Evet, hepsi geçerli burada. Kem, sadece kem. Kaç kaldınız? Ne kadar kaldınız? Galu dediler ki lebithna yevmen ev ba'de yevmin. Bir gün kaldık veya bir günün bir kısmı kaldık. Galu dediler ki Rabbukum a'lemu bima lebithtum. Ne kadar kaldığınızı Rabbiniz daha iyi bilir. Feb'athu gönderin ehadekum sizden birini bi verikikum hâzihi bu verikla, yani bu para anlamında, bu parayla gönderin, ilel medineti şehre gönderin, fel yenzur baksın, eyyuha hangisi ezka daha temizdir, taamen yiyecek olarak temiz yiyeceklerden alsın anlamında. Fel ye'tikum ve size getirsin bir rızkın minhu ondan rızık getirsin. Ondan azık getirsin. Vel yetelattaf ve vel yetelattaf dikkatli davransın. Ve la yuş'iranne bikum ehaden sizi kimseye hissettirmesin. Eş'ara yuş'iru. Ve la yuş'iranne bikum sizi hissettirmesin ehaden kimseye fark ettirmesin sizi. İnnehum şüphesiz onlar in yazheru aleykum eğer size karşı sizin üzerinize zahir olurlarsa, yani sizden haberleri olursa yercumukum sizi taşlarlar. Sizi taşa tutarlar. Ev veya yu'idukum sizi döndürürler. Fi milletihim dinlerine döndürürler. Eski müşrik dinlerine döndürürler. Velen tuflihu o zaman da felah bulamayacaksınız. Kurtuluşa eremezsiniz. İzen ebeda eğer öyle yaparsanız siz de ebedi olarak kurtuluşa, asla kurtuluşa eremezsiniz.